Uzman Forex'in değerli izleyicileri, altın fiyatlarında hafta başından beri sert dalgalanmalar devam ediyor. Dün de benzer bir seyir gözlendi. Altın onsu bin beş yüz yetmiş beş dolarlara kadar yükseldikten sonra Amerika piyasalarında bin beş yüz elli beş dolara kadar geriledi ki dün de açılış bin beş yüz elli sekiz dolar seviyelerindeydi. Dolayısıyla altında özellikle satış yapmaya yönelik bu dalga, sert dalgalanmalar satış yapma zemini oluşturmak adına yapılıyor diye düşünüyorum. Bugün de Uzak Doğu ve Asya borsalarında altın onsunun bin beş yüz elli dört bin beş yüz elli beş dolar ons seviyelerinden işlem gördüğünü görüyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bu dalgalanmanın devam etmesi de söz konusu olabilir ama her dalgalanmada yükselişler bir önceki yükselişin daha aşağısında kalıyor. Bu çerçevede bugün de biraz da ay sonu kontrat işlemlerinin de etkisiyle böyle daha geniş aralıkta bin beş yüz otuz yedi ile bin beş yüz yetmiş beş dolar aralık, dolar, dolar ons aralığında dalgalı seyir görülebilir gibi de görünüyor. Özellikle parasal genişlemeden biraz daha uzaklaşılması altına bir miktar satış getiriyor. Ayrıca Euro bölgesindeki borçlu ülkelerin yüksek faizli tahvil satışları da büyük yatırımcıları bu tahvillere doğru yönlendiriyor ve dolayısıyla da altın bu nedenle de aşağı yönlü dalgalı seyrini sürdürüyor ve böyle devam ederse aşağı yönlü dalgalı seyir sürdürülebilir ama Haziran ayında özellikle Avrupa ve Amerikan Merkez Bankalarının faiz toplantısı öncesinde yeni bir parasal genişleme spekülasyonları yapılırsa dolayısıyla altın buradan bir miktar nemalanarak yukarı yönlü seyirler izleyebilir ama bunlar yine büyük fonların satışlarıyla karşılanacaktır ve dolayısıyla kalıcı bir yükseliş olmasından söz etmek zor. İçeride ise son dönemde doların dış piyasalarda diğer para birimleri karşısında yükseldiği gibi Türk lirası karşısında da yükselişi altın dış piyasa fiyatının içeride aynı oranda yükselmediğini veya düşmediğini görüyoruz. Dolayısıyla dolar T L'de bir nokta seksen beş T L'nin üzerinde bir seviye olmadığı takdirde içeride de yirmi dört ayar altının gram fiyatı doksan ile doksan üç T L aralığında hareket edebilir gibi görünüyor. Bugünkü fiyat aralığı muhtemelen doksan bir nokta yetmiş beş ile doksan üç T L aralığında olacak gibi görünüyor. Tamamıyla tabii dolar T L'ye ve altın dış piyasa fiyatlarına bağlı. Özellikle e, günün sonuna doğru e, gün içinde gerilemeler olsa bile hafta sonu riski nedeniyle bir miktar bu gerilemenin hız kesmesi de söz konusu olabilir. İçeride de bunun yansımaları e, olacaktır. İçeride iç, e, içeride de altın talebinde çok fazla bir e, talep olmadığını görüyoruz. Özellikle e, fiyatların gerilemesi sırasında küçük çaplı alımların geldiğini görüyoruz. Hatta yükselişler de yine ihtiyaç sahibi olan yatırımcıların altın satışına geçtiklerinde görüyoruz. Dolayısıyla haftanın son işlem gününde altında yine sert dalgalanmalar söz konusu olabilir. Ancak dalgalanmaların akabinde de fiyatlar aşağı yönlü seyir izleyebilir. Böyle bir görünüm söz konusu. Özellikle Euro bölgesinde borçlu ülkelerin yüksek faizle tahvil satışları devam ettiği sürece bu altında satış baskısı oluşturacaktır. Ayrıca emtia fiyatlarındaki gerileme, petrol fiyatlarındaki gerileme ve doların yükselişi de altını çok fazla desteklemiyor, yükseliş yönünde desteklemiyor diyebilirim.